Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A dört şarkısını dinleyeceğiz. O kadar da fazla uzun değil. Kısa dinleyeceğiz zaten. iki üç dakikalık bir şey. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıda beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de Minadored'e da abone olursanız sevinirim. Bir de bana da abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Belki videolar gelmeyebilir, belki gelebilir, bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.